Herkese iyi akşamlar. Özgür Haberler'le karşınızdayız. Saat değişikliği nedeniyle artık Özgür Haberler Avrupa saatiyle 18, Türkiye Kürdistan saatiyle 20'de karşınızda olacak. Bugün neler var gündemimizde? Biliyorsunuz İmralı'da 23 Ekim'de bir görüşme gerçekleşti. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la 43 ay sonra gelen bir görüşmeydi bu. Dolayısıyla görüşmede neler konuşuldu çokça tartışılıyor. Çünkü görüşmeye dair kapsamlı bir açıklama yok. Dolayısıyla saray medyası da bu konuda oldukça fazla spekülasyon gündeme getiriyor. Bugün bu konuya ilişkin Mezopotamya Haber Ajansı'nda bir haber yayınlandı. Birazdan bu haberi sizlerle paylaşacağız. ESP 4. Kongresi'ni gerçekleştirdi. Kitlesel katılımlı coşkulu bir kongre oldu. Bu kongrenin detayları da bir diğer gündemimiz olacak. Ayrıca bir diğer gündemimizde 23 Ekim'de Ankara'da gerçekleşen eylemin ardından Türk Devleti'nin Rojava'ya dönük saldırıları var. Bu saldırılara karşı hem Kuzey Kürdistan'da hem Rojava'da tepkiler var. Bu da bir diğer gündemimiz olacak. İsrail'in Gazze ve Lübnan'daki soykırım saldırısı devam ediyor. Son günün tablosunu sizlerle paylaşacağız. Bugün ayrıca Ermenek maden katliamında yıl dönümü, bunu hatırlayacağız ve kadınların Amed'de katledilen evin için yaptığı eylemde bir diğer gündemimiz olacak. Başlıyoruz. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la 43 ay sonra ilk görüşme 23 Ekim'de gerçekleşti. DEM Parti Milletvekili Ömer Öcalan aile görüşmesi kapsamında adaya gitti ve ardından da açıklama yaptı görüşmeye dair ve Abdullah Öcalan'ın mesajı paylaşıldı. Fakat detaylar bilinmiyor. 2 saatlik görüşmede tam olarak ne söyledi Abdullah Öcalan? Bu konuda tabii ki detaylar bilinmediği için de çokça fazla spekülasyon yapılıyor. Bugün Mezopotamya Haber Ajansı'nda bu görüşmeye dair bazı detaylar açıklandı. Şimdi bu haberi ekrana getireceğiz.
DEM Parti Milletvekili Ömer Öcalan 22 Ekim'de İmralı Adası'na giderek Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüştü. Ömer Öcalan görüşme sonrasında X hesabından yaptığı açıklamada Abdullah Öcalan'ın koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim şeklindeki mesajını paylaştı. Görüşmenin ardından saray medyasında Öcalan'ın PKK'ye silah bırakma çağrısı yaptığı ve Öcalan'ın örgütüne mektup gönderdiği ancak örgütün Öcalan'ı dinlemediği yönünde iddialar gündeme getirildi. Mezopotamya Haber Ajansı görüşmenin içeriğine dair bugün bir haber yayınladı.
Buna göre Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan sistemsel, politik, tarihsel ve toplumsal konularla güncel gelişmelere ilişkin değerlendirmeler yaptı. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamalarını önemli bulduğunu ve olanakların oluşması durumunda sorunun barışçı, demokratik yollarla çözme gücüne sahip olduğunu ifade etti. MA haberinde ancak yeni bir süreç gündeme gelmemiş ve buna ilişkin bir değerlendirmesi olmamıştır dedi. En fazla spekülasyona malzeme edilen konulardan biri de Öcalan'ın devletle görüşmeler yürütüp yürütmediği. Habere göre devletle görüşmeler olsa dahi bunun görüşmede hiç gündem olmadığı ve Öcalan'ın bu konuda herhangi bir değerlendirmede bulunmadığı yönünde. Abdullah Öcalan'ın koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim değerlendirmesi dışında herhangi bir çağrısı olmadı.
Evet, ESP 4. olan kongresini Ankara'da dün gerçekleşti. Kitlesel, katılımlı, coşkulu, çok sayıda bileşenin bir araya geldiği bir kongre oldu. Şimdi kongreye dair genel bir tablo neydi? Onu ekranlara getirelim.
Ezilenlerin Sosyalist Partisi 4. olan Genel Kongresi Ankara'da TMMOB İnşaat Mühendisleri Odası'nda gerçekleştirildi. Yüzlerce sosyalistin yanı sıra çok sayıda siyasi parti, demokratik kitle örgütü, sendika ve direnişteki işçilerin katıldığı kongreye sosyalist gençlik sloganlarla giriş yaptı. Açılış konuşması Enternasyonel Marşı eşliğinde saygı duruşu ve ESP'nin mücadele tarihini aktaran bir sinevizyon gösteriminin ardından kongreye gönderilen mesajlar okundu. ESP'nin 4. olan genel kongresini selamlayan Figen Yüksekdağ'ın mesajını divan üyesi Nadiye Gürbüz okudu.
Yeni seçilecek eş genel başkanlarımızı parti meclisimize ise şimdiden başarılar diliyorum. Hepinizi sevgiyle, yoldaşça kucaklıyorum. Daima umutla, dirençle kalın. Kandıra Hapishanesi Figen Yüksekdağ.
Selahattin Demirtaş'ın mesajını da divan üyesi Orhan Çelebi okudu.
Özgür yarınlarda görüşebilmek umuduyla hepinizi bir kez daha yürekten selamlıyorum. Dirençle, umutla. Edirne Hapishanesi Selahattin Demirtaş.
TİP Hatay Milletvekili Can Atalay, Devrimci Tutsak Avukat Selçuk Kozağaçlı, Suruç Aileleri İnisiyatifi, Cumartesi Anneleri, Encü Ailesi, Elvan Ailesi, İHD İstanbul Şubesi ve Gezi Şehit ve Gazileri Platformu da gönderdikleri mesajlarla kongreyi selamlayarak başarılar diledi. KESK Eş Genel Başkanı Ahmet Karagöz ile Eğitim Sen MYK üyesi Simge Yardım'da yaptıkları konuşmalarda kongreye başarılar diledi. Dünyanın dört bir yanından pek çok siyasi parti ve kurumda gönderdikleri mesajlarla kongreyi selamladı. Filistin Halk Kurtuluş Cephesi FHKC mesajında bizi birbirimize bağlayan ilişki sadece geçici bir dayanışma değil, emperyalizme ve kapitalizme karşı onlarca yıllık ortak mücadelemiz boyunca gelişen derin bir enternasyonalist bağdır ifadelerini kullandı. Filistin Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi Merkez Komite üyesi Fuat Baker de gönderdiği mesajında mücadeleniz Filistin halkı için çok önemli dedi.
And we will invite you to celebrate victory with us in Gaza.
Rojava'dan Demokratik Birlik Partisi PYD eş başkanı Pervin Yusuf, Devrimci Komünist Hareket TKŞ sözcülerinden Fadya Sidon'un mesajları, ardından Rusya Maoist Partisi, Bangladeş Sosyalist Partisi, Almanya Komünist İnşa, Kenya Komünist Partisi, Togo Komünist Partisi ve Kürdistan Komünist Partisi'nin gönderdiği mesajlar okundu. Konuşmaların ve mesajların okunmasının ardından ESP'nin 7. dönem eş genel başkan adayları olarak Deniz Aktaş ve Murat Çepni gösterildi. Eş Genel Başkanlık, ESP MYK, ESP Kürdistan ve SKM dönem faaliyet raporları okunarak delegeler tarafından onaylanmasının ardından eş başkanlık seçimi yapıldı. Deniz Aktaş ve Murat Çepni eş başkanlar olarak seçildi.
Atılımı yükseltmek için hepimize çok iş düşüyor. Evet, bundan sonra hep beraber örgütlü mücadeleyi yükseltmek olacak görevimiz. Bugün çok konuştuk. Artık pratiğimiz konuşacak yoldaşlar.
Bu coğrafyanın ESP'ye ihtiyacı var. Bu coğrafyanın ESP programına ihtiyacı var. İçinden geçtiğimiz süreçte bu ihtiyaç çok daha büyümüş durumda. Bu kongre bunu bir kez daha gösterdi ki bu güce sahibiz, bu iradeye sahibiz, bu tarihe, bu devrimci coşkuya sahibiz. Hepimize kolay gelsin. Tekraren teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, kongrede başka ne tür mesajlar verildi ona bakacağız. ESP Eş Genel Başkanları Özlem Gümüştaş ve Şahin Tümüklü konuştu kongrede ve büyük bir iddiayla devrim ve sosyalizm mücadelesi sürdürdüklerini belirttiler. Ayrıca kongreye DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan ve DBP Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır da katıldı. Onların da mesajları vardı. Şimdi bu mesajları izleyelim.
Ezilenlerin Sosyalist Partisi 4. olan Genel Kongresini Ankara'da bulunan TMMOB İnşaat Mühendisleri Odası'nda gerçekleştirdi. Kongreye katılanları selamlayan eş genel başkanlar Özlem Gümüştaş ve Şahin Tümüklü büyük bir iddiayla devrim ve sosyalizm mücadelesini sürdürdüklerini kaydetti. ESP eş genel başkanı Şahin Tümüklü mücadeleyi büyütmeye devam edeceklerini belirtti.
Neoliberallerin, burjuva ideologların tarih bitti, sınıflar öldü, sosyalizm artık yok diyenlerin karşısında gür sesimizle sosyalistler burada diyenleriz.
Eş Genel Başkan Özlem Gümüştaş da birleşik mücadelenin önemine dikkat çekti.
Asla unutmadan, hesabını sormayı bir gün bile ötelemeden ve dizlerimiz titremeden bunları aklımızda tutarak yürümeye devam edeceğiz. Kongremiz öncelikle bu yürüyüşün tereddütsüz adımıdır.
Kongreyi selamlayan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan da kapitalist emperyalist sistemin krizine işaret etti, dünyanın ciddi bir kaos içerisinde olduğunu söyledi.
Çok önemli tartışmaların olacağını ve bu tartışmalar önümüzdeki dönem birleşik mücadelemize büyük katkılar sunacağına eminim.
ESP sadece bir bileşenimiz değil diyen Bakırhan, ESP'nin varlığının kendilerine umut ve güç verdiğini vurguladı.
Hasan Ocak, Polen Ünlü, Ezgi Sadet'in yoldaşlarıyla bir arada olmaktan büyük mutluluk, gurur ve onur duyduğumu belirtmek istiyorum.
HDK sözcüsü Cengiz Çiçek, içinde bulunan süreçte devrimcilerin, sosyalistlerin kendi yol haritasını tartışması ve belirginleştirmesinin önemini vurguladı.
21. yüzyılın devrimlerini, 21. yüzyılın sosyalizminin izini Türkiye, Kürdistan ve Orta Doğu'da sürecek bir mücadele birikiminin de temsilcileriyiz.
Kongreyi selamlayan DBP Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır da 3. yol perspektifiyle birleşik mücadelemizi büyüteceğiz dedi.
Serkeftî û serfirazî be, em hêvîdar in wê ji tekoşîna me, wê ji pêşeroja me, tekoşîna me ya hevpar ya Kurdistanê ya Tirkiyê re ev kongre be sedemekî gelekî xweş û dîsa xêra tin ser sera ser çavan.
SYKP Eş Genel Başkanı Mertcan Titiz, Yeşil Sol Parti eş sözcüsü Ahmet Asena, SODAP adına söz alan Adnan Altun, TÖP adına söz alan Hatice Göz, Birleşik Devrimci Parti Ankara İl Başkanı Mustafa Akkaya, Alın Teri temsilcisi Zarife Çalaman, EHP temsilcisi Senem Deniz Kural, DİP Genel Başkan Yardımcısı Levent Dölek ve KÖZ adına konuşan Ömer Yıldız, ESP'nin devrimci mücadeledeki yerine dikkat çekerek kongreye başarılar diledi.
Evet, şimdi bir başka gündemle devam edeceğiz. Ankara'da gerçekleşen eylemin ardından Türk devleti Rojava'ya hedef aldı. 4 gün boyunca Rojava'yı bombaladı. Sağlık ve eğitim merkezleri, fırınlar, un ve tahıl depoları, altyapı kurumları, elektrik santralleri, şirketler, fabrikalar, telefon şebekeleri, su, gaz ve petrol istasyonları gibi birçok alan hedef alındı ve tabii can kayıpları da oldu. Şimdi bu saldırılara karşı bugün hem Kuzey Kürdistan kentlerinde hem Rojava kentlerinde eylemler vardı. Bu eylemleri izleyelim.
Yapılan sivil katliamlar savaş ve şiddete ısrarın göstergesi değilse nedir?
Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde açıklama yapıldı.
İç barışa giden yol sınır ötesindeki Kürtleri ve yaşam alanını bombalayarak sağlanamaz.
Şırnak'ta DEM Parti il binasının önünde açıklama gerçekleştirildi.
Uluslararası hukukun ayaklar altına alınmasına, insanlık suçlarına karşı asla sessiz kalmayacağız.
DEM Parti Van İl Örgütü binası önünde saldırılar protesto edildi. Saldırıların protesto edildiği bir başka kent Urfa oldu.
Halkların barış içinde yaşamasına, kendi topraklarında kendi geleceklerini kendilerinin belirlemesini yok sayan her türlü politikaya hayır diyoruz.
DEM Parti Adana İl Örgütü'nün İnönü Parkı'nda yapmak istediği açıklamayı polis engelledi. Bunun üzerine parti binası önünde açıklama yapıldı. DEM Parti İl Eş Başkanı Seyfettin Aydemir saldırıları insanlık dışı olarak niteledi. İç barışa giden yol sınır ötesindeki Kürtleri ve yaşam alanlarını bombalayarak sağlanamaz dedi. Rojava'nın Kamışlo ve Kobane kentlerinde de binlerce kişi Türk devletinin işgal saldırılarına karşı yürüdü.
Evet, şimdi İsrail'in Gazze ve Lübnan'daki soykırım tablosuna bakacağız. İsrail bir günde 5 gazeteciyi katletti. Öte yandan bugün İsrail basında da çıktı bu bilgi. Mısır'ın gündeme getirdiği ateşkes önerisini Netanyahu hükümeti reddetti. Hamas'tansa ateşkese hazır açıklaması geldi.
Gazze Sivil Savunma Müdürlüğü, İsrail ordusunun 3 haftadır Gazze şeridinin kuzeyine düzenlediği saldırılarda en az 1000 Filistinlinin katledildiğini bildirdi. Cibaliye, Beyt Hanun ve Beyt Lahya'da en az 100 bin kişinin abluka ve saldırılara maruz kaldığını, 100 bininin ise Gazze kentine sürüldüğünü duyurdu. İsrail ordusunun Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda bir günde 5 gazeteci hayatını kaybetti.
7 Ekim 2023'ten bu yana katledilen gazetecilerin sayısı 182'ye yükseldi. Bu arada Gazze Sağlık Bakanlığı, İsrail'in Gazze'nin kuzeyindeki Kemal Advan Hastanesi'nde bir çocuk doktoru dışında tüm sağlık personelini tutukladığını açıkladı. İsrail basını hükümetteki çoğu bakanın desteğine rağmen Başbakan Netanyahu'nun Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin önerdiği Gazze'de kısa süreli ateşkesi reddettiğini yazdı. Hamas'ın üst düzey yöneticilerinden Husam Badran ise İsrail ile anlaşmaya açık olduklarını söyledi. İsrail, Lübnan'ın güneyindeki Sayda kentine düzenlediği saldırıda 4'ü çocuk 10 kişiyi katletti, en az 25 kişiyi de yaraladı. Lübnan'da katledilenlerin sayısı 2672'ye, yaralananların sayısı da 12.468'e yükseldi. Yüz binlerce kişi de yerlerinden edildi. Rusya Devlet Başkanı Putin hakkındaki tutuklama kararı talebini 24 günde onaylayan Uluslararası Ceza Mahkemesi, İsrail Başbakanı Netanyahu ve Savunma Bakanı Gallant hakkındaki tutuklama kararı talebini 5 aydan uzun süredir karara bağlamadı. Başsavcılık 20 Mayıs'ta Netanyahu ve Gallant ile 3 Hamas lideri hakkında tutuklama kararı istemişti. UCM'deki Filistin süreci devam ederken Mahkeme Taraf Devletler Meclisi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Başsavcı Han hakkında savcılık ofisi çalışanlarından birine yönelik uygunsuz davranış iddialarının incelendiği duyuruldu. Bunun yanı sıra Netanyahu hakkındaki tutuklama kararı talebini incelemekle görevli 1 numaralı ön yargılama dairesinin başkanı Hakim Julia Motok'un sağlık nedenleri ve adaletin düzgün işleyişini koruma ihtiyacı gerekçesiyle görevinden çekildiği açıklandı.
Bugün 18 işçiye mezar olan Ermenek maden katliamının yıl dönümü, 10. yıl dönümü. Şimdi 10 yıl öncesine gideceğiz ve neler yaşandığını hatırlayacağız.
Sağ çıksalar ne yapacağız? 3 aydır bizi yediler, bitirdiler. Maaşlarını düzgün vermediler. Evet. Elimizde yiyecek ekmeğimiz koymayınca kadar uğraştılar. Şimdi de canlarını aldılar. Can sıksalar ne olacak? Çıkmasalar ne olacak?
Ermenek'e bağlı Pamuklu köyündeki Has Şekerler Madencilik Şirketi'ne ait linyit ocağını su basması sonucu 18 işçi mahsur kaldı. Arama kurtarma çalışmaları 38 gün sürerken madende mahsur kalan 18 işçiden sağ çıkan olmadı.
İki kardeşimizin çıkartılmasıyla alakalı da bir gayret var. Tahmin ediyoruz bir müddet sonra onları çıkartacağız. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Dönemin Enerji Bakanı Taner Yıldız, yakınını kaybeden madenci ailesine kader planına inanmış insanlarız, bu işin müfakatını inşallah ahirette alacaksın demişti.
Bunlar olağan şeylerdir. Bakın literatürde iş kazası denilen bir olay vardır. Bu sadece madenlerde olur diye bir şey yok. Başka işlerde de olur iş kazası. Burada da olur.
Ve bunun yapısında, fıtratında bunlar var.
301 işçinin katledildiği Soma maden katliamından 5 ay sonra yaşanan Ermenek katliamında 18 işçi daha katledildi. 2016'da tutuklu sanıklardan ocak sahibi Saffet Uyar ve teknik nezaretçi Ali Kurt'un da aralarında olduğu 7 sanığa 3 yıl 1 ay ile 18 yıl 9 ay arasında hapis cezası verildi. Diğer sanıklarsa beraat ettirildi. Böylece sanıklara katledilen her madenci için 1 yıl ceza verilmiş oldu.
Çıkaracaklar, çıkarsınlar. Hepsini birden koyuversinler, çıkarsınlar. Onların paraları var, pulları var. Bizim kimsemiz yok. Bizim lastik ayakkabımız var, naylon ayakkabımız var sırtımızda. İşçiyiz biz, bir işçiyiz. İşçinin kimsesi yok.
Mahkemede Allah'ın işine karışıyorsunuz diyen fail Abdullah Özbey kısa sürede tahliye edildi. Ayrıca AKP'den Konya Milletvekili aday adayı oldu.
Özel sektöre ait bir maden ocağında madene su dolması sebebiyle malum 34 işçimiz mahsur kalmış.
İki büyük maden faciasının üst üste yaşandığı 2014 yılının üzerinden geçen 10 yılda işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemleri alınmadığı için maden ocaklarında işçiler çalışırken katledilmeye devam edildi.
Bu hak, adalet neredeyse bu Cumhurbaşkanımıza söyleyin. Gelsin de arkamızda dursunlar bu şeyler. Enerji başkanları.
Kadınlar bugün bir kez daha sokağa çıktı. Amed'de katledilen Evin için adalet istedi.
Şiddetle Mücadele Ağı Dicle Amed Kadın Platformu 22 Ekim tarihinde Amed'in Kayapınar ilçesinde katledilen Evin Demirtaş için açıklama yaptı.
Evin Demirtaş'ın planlı bir saldırıyla devletin kadınları korumakla yükümlü olduğu sokaklarda can vermesi, Türkiye'de kadına yönelik şiddetin sistematik bir sorun olarak süregeldiğini göstermektedir.
Diyarbakır Barosu Kadın Hakları Merkezi üyesi Cansel Atalay açıklamayı okudu.
İlk eşini 1970'lerde namus cinayeti adı altında öldüren fail yalnızca 8 ay hapis yatmıştı. O dönemde yasalar kadına yönelik şiddeti namus gerekçesiyle hafifletiyor ve failin cezasız kalmasına sebep oluyordu.
DEM Parti Milletvekili Adalet Kaya da kadın katliamlarının politik olduğuna işaret etti, 25 Kasım'a dikkat çekti.
Bugün Türkiye'de yaşadığımız bu durum, artık topluma kanıksatılmak istenen bu durumun karşısında öfkeliyiz ve asla bu politikaları kabul etmiyoruz.
Bu arada Evin'i katleden katil erkek Abdullah Şehmusoğlu tutuklandı.
İktidarın kadın düşmanı politikaların sonucu katledilen kadınların sayısındaki artış oluyor. Bugün tablosu da oldukça ürkütücü. Van'da Yıldız, Mardin'de Birsel katledildi. İzmir'de Betül ölümün kıyısına getirildi. Denizli'de ise Mehtap'tan 4 gündür haber yok.
Van'ın Erdemit ilçesine bağlı Şamranaltı mahallesinde 35 yaşındaki Yıldız Ertaş'ın cansız bedeni bulundu. Evli ve 3 çocuk annesi Yıldız'ın öldürülme ihtimali üzerinde duruluyor. Mardin'in Kızıltepe ilçesinde Birsel Kaya bir binanın 4. katından bindiği asansörden düşerek yaşamını yitirdi. Şüpheli ölüme ilişkin soruşturma başlatıldı. İzmir'in Kemalpaşa ilçesinde 17 yaşındaki Çağlar Efe de 18 yaşındaki Betül'ü kesici aletle katletmeye çalıştı. Ağır yaralanan genç kadın hastaneye kaldırılırken fail erkek tutuklandı. Denizli'nin Merkez Efendi ilçesinde arkadaşının yanına gitmek üzere evden çıkan 18 yaşındaki Alara Mehtap'tan 25 Ekim Cuma gününden bu yana haber alınamıyor.
Sırada haber turumuz var.
Roboski için adalet girişimi Roboski katliamının 154. ayında Ankara'da Sakarya Caddesi'nde açıklama yaptı. Açıklamada Roboski dahil tüm katliamlara, savaşa ve şiddete karşı hepimiz itiraz hakkımızı kesintisizce kullanacağız denildi.
Roboski devletin ve iktidarın sınavı, bu toprakların utancı, kanayan yarası ve adalet arayışıdır. Bu topraklarda barış ve adaletin yolu mutlaka ve önce Roboski'den geçecektir.
Hukuk örgütleri 25 Ekim'den bu yana gözaltında olan ÖHD İstanbul Şubesi üyesi Bedirhan Sarsılmaz için adliye önünde açıklama yaptı. Avukatlar savunma biat etmedi, etmeyecek dedi.
Tüm saldırılara rağmen mesleğimizi özgürlükten, demokrasiden, insan haklarından ve hukuktan yana yürüteceğimizi bir kez daha yineliyor. Gözaltına alınan meslektaşımız ve arkadaşımız Avukat Bedirhan Sarsılmaz'ın bir an önce serbest bırakılmasını talep ediyoruz.
Çanakkale'de Kürtçe şarkı bahanesiyle Ağrılı bir ailenin düğününe saldıran ırkçı grup elektrikleri kestikten sonra bir genci döverek gasp etti. Aile ve saldırgan gruptan en az 10 kişi gözaltına alındı. Saldırganların Kıpkırmızı 17. Alay isminde oluşturdukları WhatsApp grubunda organize oldukları ve CHP'li Çan Belediyesi Başkanı Harun Arslan tarafından teşekkür paylaşımı yapıldığı ortaya çıktı. METDER eski eş başkanı Rıfat Roni'nin iddianamesinde Türkçe dışında eğitim faaliyetlerinin yasak olduğu ileri sürüldü, dil yasaklarına dair röportajlar ve aile ziyaretleri suç sayıldı. Antakya'da 6 Şubat deprem katliamı döneminde polis işkencesine maruz kalan ve şüpheli şekilde yaşamını yitiren Tahsin Nidaioğlu için adliye önünde açıklama yapıldı. Ailesi tarafından yapılan açıklamada hukuk sürecinin işletilmediği ve tek bir kişinin dahi yargılanmadığını ifade edilerek adalet istendi.
Depremzede bir belediye işçisine işkence yapan asker ve polisler görevden alınıp yargılansın.
Tahsin için adalet.
Mardin'de çatışmada hayatını kaybettiği belirtilen HPG'li Ramazan Aktaş'ın taziyesi kitlesel şekilde ziyaret edildi. Yüzlerce kişinin gerçekleştirdiği ziyarette kitleyi Aktaş'ın ailesi karşıladı. Halkların Demokratik Kongresi 13. Genel Kurulu'nu 3 Kasım'da İstanbul Sancaktepe'deki Doktor Kadir Topbaş Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirecek. Farklı bileşenleriyle oluşturulan HDK'nin yeni döneminde motokurye ve kağıt işçilerinde yer aldığı yeni bileşenler de dahil olacak. Figen Yüksekdağ ile Enternasyonel Kadın Dayanışma Ağı Almanya'nın Köln kentinde bir resim sergisi gerçekleştirdi. Kobane davasındaki kadın siyasi tutsaklarla dayanışma amaçlı gerçekleştirilen etkinlikte kadın tutsakların dışarıdakiler tarafından yaptığı resimler sergilendi. Denizli'nin Merkez Efendi ilçesi sınırlarında kalan Karcı Dağı'nda 24 Ekim 2024 Perşembe günü 14.20 sıralarında çıkan orman yangını günlerdir sürüyor. Sarp, kayalık ve ulaşımın güç olduğu bir bölgede devam eden yangına havadan ve karadan yoğun bir şekilde müdahale ediliyor.
Böylece Özgür Haber'in bugün sonuna geldik. Yarın akşam Avrupa saatiyle 18, Türkiye ve Kürdistan saatiyle 20'de karşınızda olacağız. Hoşçakalın.